Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle tek yumurta ikizi ve çift yumurta ikizi nasıl gerçekleşir bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi görmüş olduğumuz görselde dişi üreme organının iç yapısını görmekteyiz. Ve burada kadınlarda sağ ve sol olmak üzere iki tane yumurtalık mevcuttur. Bir tane sağ tarafta, bir tane de sol tarafta iki tane yumurtalık var. Ve bu yumurtalıklar içerisinde olgunlaşmayı bekleyen yumurta hücreleri vardır. Bu yumurta hücreleri kız çocuk dünyaya gelmeden daha anne karnındayken yumurtalıklar içerisindeki yumurta hücreleri oluşur. Yani vardır. Ama ergenlik dönemine girdikten sonra yumurtalıklardaki yumurta hücreleri olgunlaşıp atılmaya başlar. Ve şimdi burada ergenlik dönemine gelindiğinde her 28 günde bir herhangi yumurtalıktan birinde 28 günde bir yumurta hücresi olgunlaşarak yumurtalıktan yumurta kanalına doğru bırakılır. Yani yumurtlama olayı gerçekleşmiş olur. Yumurta kanalına geçen yumurta hücremiz eğer herhangi bir sperm hücresiyle karşılaşmazsa yumurta kanalından rahme, rahimden de serviksten dışarıya doğru atılır kanama şeklinde. Şimdi ama eğer bizim yumurta kanalımızdaki yumurta hücresi bir sperm hücresiyle karşılaşırsa buna döllenme olayı denir ve döllenmiş yumurta hücresine de zigot adı verilir. Yani yumurta hücremiz sperm hücresiyle birleşirse döllenme ile birlikte bebek oluşumu başlar. Ve bebeğin ilk aşaması da yumurta kanalında gerçekleşir. Yani döllenmiş yumurta hücremiz zigot ilk bölünmesini nerede gerçekleştirir? Yumurta kanalında gerçekleştirir. Şimdi burada yumurta hücremiz, döllenmiş yumurta hücremiz artık bir zigottur ve bu aşamadan sonra tamamen bu hücre mitoz bölünmeler geçirir. Ve bir hücre mitoz bölünme geçirdikten sonra iki hücre meydana geliyordu. Burada daha sonra hücreler bölünmeye devam eder. Mitoz bölünmelere 4'lü, 8'li, 16'lı, 32'li, 64'lü şeklinde bölünerek büyümeye başlar. Yani bebek oluşumunun ilk aşamasıdır bu.
Şimdi burada döllenmiş yumurta hücresi, bakın bir kez mitoz geçirdi, iki hücre oluştu, dörtlü hücre oluştu, sekizli hücre oluştu. Bu şekilde gidip tek bir bütün halinde anne rahmine tutunur ise burada tekli doğumlar gerçekleşir. Yani bir tane bebek dünyaya gelir. Ancak şurada bakın, döllenmiş yumurta hücresi bir kez mitoz geçirdikten sonra iki tane hücre oluştu. Bu hücrelerin her biri kendi başına bu dörtlü, sekizli hücre bölünmesine ayrı ayrı devam edecekse burada tek yumurta ikizi meydana gelir. Yani ikiz bebek dünyaya gelmiş olur. Öğrenciler tarafından bilinen bir yanlışı düzeltmek için aslında bu videoyu çekiyorum. Gençler, tek yumurta ikizi iki farklı sperm hücresi tarafından döllenme olayı değildir. Tek yumurta ikizinde bir tane yumurta bir tane sperm hücresiyle döllenir. Ve bölünme aşamasındayken bu tek yumurta ikizi ya da dördüzü şeklinde meydana gelir. Zaten mantık olarak düşündüğünüzde tek yumurta ikizlerinin parmak izleri hariç genetik yapıları, cinsiyetleri, görünüşleri tamamen aynıdır. Eğer ki bir yumurta iki farklı sperm hücresi tarafından döllense idi, yumurta hücresinde tamam genetik yapı aynen. Ama iki farklı sperm hücresi girmiş olsaydı eğer yumurta hücresine ne olacaktı? Babadan gelen sperm hücrelerinin genetik yapıları farklı olduğu için tek yumurta ikizinde olduğu gibi cinsiyet, genetik yapı, görünüşleri tıpatıp aynı olamazdı. Çünkü sperm hücrelerindeki genetik yapı birbirinden farklı. Yani iki tane sperm hücresinden bahsediyoruz burada. Kısacası tek yumurta ikizleri bir yumurta bir sperm hücresi döllenme olayı gerçekleştirir ve yumurta kanalında mitoz bölünme aşamasındaki olayın değişmesiyle alakalıdır tamamen tek yumurta ikizleri. Eğer çift yumurta ikizlerine gelecek olursak, tamam, normalde sağlıklı bir kadında sağ ya da sol yumurtalık fark etmeksizin 28 günde bir yumurta olgunlaşılarak atılır. Ama bazı aylarda kadınlarda birden fazla, yani iki yumurta da atılabilir.
Eğer ki kadında iki tane yumurta atılımı gerçekleşmişse o ay, iki yumurta var, iki farklı sperm tarafından döllenebilir ve burada yine çoklu gebelik meydana gelir. Ama çift yumurta ikizi diyoruz. Şimdi burada adından da anlaşıldığı gibi çift yumurta ikizi. Yani iki tane yumurta hücresi var. İki tane yumurta hücresi farklı iki sperm hücresi tarafından döllenmiş oluyor. Ve burada yumurta hücrelerinin genetik yapısı farklı. Dölleyen sperm hücrelerinin genetik yapısı farklı. Doğal olarak çift yumurta ikizleri ayrı ayrı doğan iki farklı kardeş kadar farklılık gösterebilir. Yani çünkü tamamen farklı sperm ve yumurta hücreleri var. Ama tek yumurta ikizinde öyle değil. Tek yumurta ikizi, bakın tek bir yumurta, tek bir sperm hücresi var ve yumurta kanalında bölünme aşamasında farklılıklar meydana gelirse, her hücre kendi yolunda bölünmeyi devam ederse burada tek yumurta ikizleri var ama çift yumurta ikizinde iki farklı yumurta, iki farklı sperm hücresi tarafından döllenme gerçekleşiyor. Bu yüzden de zaten bunlar birbirinden daha farklı olabiliyor. Ama şöyle bir gerçek de var. Çift yumurta ikizlerinde de ne kadar da olsa cinsiyetlerin aynı olma ihtimali daha yüksek, farklı cinsiyet olma olasılığına göre. Kısacası bu tek yumurta ikizi ve çift yumurta ikizleri bu şekilde gerçekleşiyor gençler. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.